Selamünaleyküm efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimin konusu haksız yere insan öldürmenin Kur'an-ı Kerim'de e, yeri nedir, hükmü nedir? Bunu size anlatmak istiyorum. Birçok ayet var Kur'an-ı Kerim bu konu bu konu hakkında ama iki tane ayeti örnek vererek size bu konuyu açıklamak istiyorum. Bunlardan birincisi Ali İmran suresi yirmi birinci ayetidir. Diğer bir ayeti de ise Nisa suresinin doksan üçüncü ayetidir. Ali İmran suresi doksan dördüncü suredir iniş sırasına göre ve Nisa suresi iniş sırasına göre de doksan sekizinci suredir. Aslında bunlar birbirlerine yakın bir surelerdir. Bu da çok önemli ve çok e, hayati ve ilginçtir. Şimdi Ali İmran suresi yirmi birinci ayeti ne diyor? Allah'ın ayetlerini inkar edip haksız yere peygamberleri öldürenler, yani haksız yere hakikati söyleyenlere, hakikati uyaranlara, hakikat yolunda insanlara tebliğ edenlere, uyarı yapanlara, hakiki manada tevhid inancını, tevhid ahlakını anlatan kişileri öldürenler var ya diyor. Bu peygamber olur o zamanki dönemde. Şimdi de peygamber yolunda giden hakikati uyaran kişiler mesela ve insanlar içinden adaletle emredenlerin canına kıyanlar var ya, işte onlara korkunç bir azap vardır diyor Allah. İnsanlar içinden adaletle emredenlerin canına kıyanlar var ya, işte onlar onlara diyor korkunç bir azap var diyor. Size adaleti anlatan kişilere siz eziyet ediyorsanız lanetlenmişsiniz Kur'an-ı Kerim'e göre. Çünkü onlar sizin için ateş var diyor Allah. Bakın bu çok önemlidir. Kim adaleti ve hakikati söylüyor ise siz onlara eziyet ediyorsanız, onlara ciddiye almıyorsanız, onlara dalga geçiyorsanız, alay ediyorsanız, ikiyüzlülük ediyorsanız veya da her türlü eziyeti yapıyorsanız, hatta canına kıymaya kadar da gidiyorsanız diyor, yemin olsun diyor Allah diyor, işte onlara diyor korkunç bir azap hazırladım diyor. Çünkü diyor, ve çok ilginçtir Ali İmran suresinin yirmi ikinci ayetinde de diyor ki Allah, çalışıp ürettikleri diyor böyle kişilerin diyor, yani adaletle emredenlerin diyor canına kıyanlar var ya diyor, her bir biçimde veyahut da çeşitli yollarla, çeşitli bir yani farklı bir şekillerde bunların diyor çalışıp ürettikleri hem dünyada hem de ahirette boşa çıkmıştır. Bakın şirki deşifre eden ve nasıl nitelendiren ayetlerinden bir tanesi de budur. Yani adaleti emredenlerin haksız yere canına kıymak, bütün amelleriniz diyor çalışıp ürettikleriniz hem dünyada hem de ahirette boşa gitmiştir diyor Allah. Hiçbir diyor hükmü yoktur diyor. Ve sevap olarak diyor kayda geçilmemiştir diyor.
Hiçbir yardımcıları da yoktur onların diyor kıyamet gününde. Yani kıyamet gününde sizi kimse kurtaramayacak diyor Allah. Adaleti söyleyenlere, adaleti savunanlar için, adaleti savunanlara karşı zulüm ediyorsanız diyor, işte o zaman diyor bütün çalışıp ürettikleriniz diyor boşa çıkmıştır diyor. Hem bu dünyada hem de ahirette. Ve bu sizin de hiçbir yardımcılarınız olmayacaktır diyor Allah. Mesela çok ilginçtir. Hakikati savunmak için, namusu şerefi savunmak için mesela on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında İzmir, İzmir'e Haçlı emperyalizmin eşliğinde Yunan ordusu çıktığında Yunan ordusuna ilk kurşunu atan gazeteci Hasan Tahsin'dir. Onun heykeli de vardır İzmir'de. İzmir Kordon'da ilk mermiyi sıkan kişi Hasan Tahsin'dir. Bu tabii ki takma adıdır. Gerçek ismi Osman Nevres'tir. Ve bu Hasan Tahsin tabii kendisi de hemen ilk kurşunu sıktıktan sonra şehit ediliyor. Paramparça edilmiştir süngülerle Yunan askerleri tarafından, ama ilk düşmana mermiyi sıkan milli mücadele esnasında Hasan Tahsin'dir. Bakın bu çok önemlidir ve Hasan Tahsin hakikaten büyük bir e, şehittir ve büyük bir kahramandır hakikaten. Çünkü bakın şuradan bir bölüm okuyayım Hasan Tahsin hakkında. Çok ibret verici hikayedir. Osman Nevres yani Hasan Tahsin dediğimiz teslimiyetçiler gibi düşünmüyordu. Çünkü o zaman İzmir valisi Kambur İzzet, Saray yani padişah ve İstanbul hükümeti damat Ferit Paşa hükümeti İngilizlere teslimiyetten yanaydı. Yunanlara teslimiyetten yanaydı. Yunan askerlerini halife ordusu olarak görüyordu mesela Saray ve İstanbul hükümeti. Ne ilginç değil mi? Bizim namusumuza, şerefimize göz dikmiş Haçlı emperyalizmini benim padişahım ve hükümetim, İstanbul hükümetim halife ordusu olarak görüyordu. Ve bunlara isyan etmeyin diye karara, karar bağlamıştır, karara çıkarmıştır. Ve orduyu mesela terhis edip kışlaya geri çekmiştir. Aman isyan etmeyin bunlara diye. Aslında kahraman olma düşüncesi yoktu bu Hasan Tahsin'in. Bu yüzden gerçek bir kahraman oldu. Çünkü onun tek gayesi vatan savunmasıydı. Teslimiyetçi hükümetin yani İstanbul hükümeti direnmeyin emri onu etkilemedi. Direnecekti o çünkü. Canı pahasına da olsa da. Yani ne pahasına olursa olsun. Bakın Müslümanlık budur işte. Ne pahasına olursa olsun vatanı savunmayanlar da Allah'ın düşmanlarıdır. Nasıl haksız yere bir ülkeye saldırmak büyük günah ise kendi vatanınızı savunmamak da büyük günahtır.
Mutlaka onurlu bir direniş vermeliydi diyor. Asker, sivil yüzlerce Türk'ün Zito Venizelos diye bağırtılarak, süngülerle itip kakılarak antrepolara, zindanlara ve gemi ambarlarına doğru götürüldüğünde gördükçe dayanamadı Hasan Tahsin. Zito Venizelos, Zito Venizelos dedirtiyorlardı Yunan askerleri. Yani yaşasın Venizelos. Venizelos o zaman Yunanistan'ın başbakanı. Kordon boyunda kilise çanları çalarken ülkesinin işgalini seyreden zavallı kalabalıkları birdenbire yardı ve Yunan müfrezelerinin karşısına atladı. Yaşasın ulusumuz diye bağırdı Hasan Tahsin. Aynı anda birkaç el tabanca sesi duyuldu. Yunan Efsun alayının en önde yürüyen sancaktarı yere yığıldı. Ardından yanındaki yani karpuz gibi yere yığıldılar Hasan Tahsin'in attığı kurşun ile. İlk panik atlatılınca ateş edenin tek kişi olduğunu gören işgalciler Osman Nevres'e yani Hasan Tahsin'e peş peşe kurşun yağdırmaya başladı. Elindeki tabancasının mermileri biten gazeteci Nevres o anda şehit oldu. Yunanlar hırsını alamamış. Bakın ne kadar kin ve nefret var o zaman Yunanlar tarafından Türklere karşı ve Müslümanlara karşı. Yerde cansız yatan otuz yaşındaki Hasan Tahsin genç gazeteciyi, gazeteciyi süngülemeye başladı. Tabanca sesini duyan limandaki Yunan savaş gemileri de bir direniş olduğunu anlamış, korkudan kıyıları ateşe tutmaya başladı. Bu arada Yunan'a ilk kurşunu atan Hasan Tahsin'in o mübarek bedeni işgalciler tarafından paramparça edilmişti. Yunanlılar kente sıkı yönetim ilan etti. Türkler dışarı çıkamazken daha önce yan yana yaşadıkları Rumlar silahlarıyla onların evine girerek yağma, soygun, tecavüz ve katliamlara başladı. Şunu unutmayın, milli mücadele esnasında Yunanlılar Türk kadınlarına ve Türk kızlarına ırzlarına geçiyordu. Bazen de kocaların önünde. İşte bazı müşrik, müşrikler var mesela, ne diyorlar? Keşke Yunan galip gelseydi diyenler var mesela. Öyle tarihçiler var. Keşke Yunan galip gelseydi, gelseydi demek, keşke bu ırza tecavüzler devam etseydi demek. Bunu önleyen Mustafa Kemal Atatürk. Bakın bu tecavüzleri önleyen Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Yunan işgaline karşı koymak arzusundaki direniş yanlısı vatansever Türk gençleri Anadolu işlerine çekilmenin uygun olacağını düşündü. Fener Patrikhanesi'ne bağlı İzmir Metropoliti ölen iki Yunanlı işgal askeri Basile Delaris ve Cor Papakostos için görkemli bir cenaze töreni hazırlığına girişti. Bakın Hasan Tahsin öldüğünde otuz yaşındaydı. Yani bu çok önemlidir. Ve ayet ne diyor? Ali İmran suresinin yirmi birinci ayet. Siz adaleti adaletle emredenlerin canına kıydınız işte. Ve bu hakikati savunanlara hayatına kastetmek için gelmiş Haçlı emperyalizm Yunan ordusuna onay veren saray ve İstanbul hükümeti bu ayetin lanetine çarpılmışlardır. Çünkü bu ayet diyor ki işte onlara korkunç bir azap vardır diyor. Çünkü Yunanların bu zulmünün yapmasına göz yuman ve onay veren saray hükümeti. O zamanki İstanbul hükümeti, Damat Ferit Paşalar ve Sultan Vahdettin, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın felsefesi üzerine gittiği için bu katliamlara göz yumdular. Yeter ki bana dokunmasın. Benim hanedanıma, benim başkentime, benim sarayıma. Diğerleri ne olursa olsun onlar o için mühim değildi yani o zaman maalesef. Ve hatta ünlü romancı milli mücadele esnasında Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Sodom ve Gomorre adlı kitabı vardır. Bakın bu Hazreti Lut döneminde eşcinselliğinin zirvede olduğunu ve bu yüzden o toplumun yukarıdan taş yağdırdığını söyleyerek Kur'an-ı Kerim o toplumun altını üstüne getirdim diyor Allah. Rezalet, eşcinsellik, sapıklık yüzünden diyor. Milli mücadele esnasında bakın bu romanı yazarken Yakup Kadri Karaosmanoğlu milli mücadeleye referans vererek bu kitabı Sodom ve Gomorra adlı kitabı yazmıştır. Yani ne demek? Milli mücadele esnasında da dinci yobazlar, imam diye, hoca diye geçinen insanlar vardı. Münasip yerlerini, cinsel organlarını işgalci askerlere elletiyorlardı. Ve ırza geçmelerini hoşuna gidiyordu. Bunlara müsaade veriyorlardı. O hacı hoca diye geçinen kesim, o zamanki dinciler işte. O kitap onu anlatıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Sodom ve Gomorra adlı kitabını lütfen okuyun. Müthiş bir kitaptır o.
Ve diğer bir ayete geçersek Nisa suresinin doksan üçüncü ayet ayetine baktığımızda Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bir mümini kasten öldürene gelince diyor, onun cezası içinde uzun süre kalmak üzere cehennemdir diyor Allah. Kasten öldürürsen. Allah gazap etmiştir, yani lanet etmiştir böylesine. Lanetlemiştir onu diyor. Çok büyük bir azap hazırlamıştır ona. Siz haksız yere bir insanı öldürdüğünüz zaman ve buna onay verdiğiniz zaman, buna desteklediğiniz zaman, kim tarafından olursa olsun, Allah'ın lanetine çarpıldığını Nisa suresinin doksan üçüncü ayeti bize söylemektedir. Ve Ali İmran suresinin yirmi birinci ve yirmi ikinci ayeti de bütün amelleriniz diyor boşa gitmiştir diyor. Haksız yere bir cana kıyarsanız. Artı adaleti emredenlere, emredenlerin ve hakikati savunanlardan hakkına müdahale, haksız yere müdahale edip hayatına son verirseniz de haya, bütün amelleriniz boşa gitmiştir diyor Kur'an-ı Kerim. O bakımdan bu çok önemlidir ve haksız yere insan öldürmenin bütün insanlığı öldürmüş gibi günahtır. Bunun hiç lamı cimi yoktur. Çünkü bir insanı kurtarmak nasıl bütün insanlığı kurtarmak gibi sevap ise bir insanı haksız yere öldürmek de bütün insanlığı öldürmek gibi günahtır. Amel defterine aynen böyle geçer. Çünkü kimse kimsenin haksız yere hayatına son verme hakkı yoktur. Verdiği anda bütün amelleri boşa gitmiştir. Ve onun ahirette durumu tamamen Allah tarafından e, lanetlenmiş bir şekilde hesap görülecektir ve hesabı soracaktır Allah. Bu çok önemlidir ve dinci ile dindarı lütfen karıştırmayın. Bu çok önemlidir. Bu her devirde vardır, her dönemde vardır, her savaşta vardır. Ve lütfen buna dikkat edin. Dinci dindar değildir. Dindar hakiki Kur'an müminidir. Bu çok önemlidir. Mehmet Akif Ersoy ölümüne yakın ne diyor? Allah benim ömrümden alsın, Mustafa Kemal'e versin diyor. O olmasaydı diyor Kurtuluş Savaşı, yani İstiklal Savaşı kazanılamazdı diyor. Hani Mehmet Akif Ersoy Atatürk'e küskündü, kızgındı. Mithat Cemal'e yazdığı mektubunda söylüyor bunu Mehmet Akif Ersoy. Bu çok önemlidir yani. Mehmet Akif Ersoy söylemese bile zaten diğerleri zaten hepsi aynısını söylüyor.
O bakımdan bunlara lütfen dikkat edin. Bu çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'i böyle anlamak gerekiyor. Ve Muhammedi mirası ile Mustafa Kemal mirası kesinlikle çelişmemektedir. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz çelişmemektedir. Çelişir diyenler Haçlı emperyalizmdir ve onunla işbirliği yapan dinci kesimdir. Din kisvesidir, din sınıfıdır. O, o yüzden buna çok dikkat edin ve kendinize iyi bakın efendim. Tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın.